Evet arkadaşlar, hani bize söylediniz ya, abi motorla uzun yola gittiğiniz zaman ee, hiç mi dinlenmiyorsunuz ya da hiç mi oturmuyorsunuz diye soran arkadaşlar oluyor. Bak şimdi gösteriyorum. Burası gördüğünüz gibi uzun yol. Çek burayı da. Şöyle çek. Tabii çok seven, herhalde bizi çok seven bir takipçimiz artık bilmiyorum. Bizim için buraya koltuk bırakmış. Gördüğünüz gibi bize ne yaptık? Bu koltuğa böyle oturduk usta. Bir de çay söylese iyi olacak da neyse yok işte. Abi nasıl böyle iyi mi? <laughs> Böyle iyi. Bak ama motorun nasıl? Motorun çok çıksız da. Uzun yollarda böyle ama biraz hava sıcak. Güneşli olmasa daha iyi olacak tamam. Ne yapak? Hava güneşli olunca böyle oluyor biraz. İşte o yüzden biz de böyle takılıyor yani. Sametciğim, tabii kameraman aynı zamanda artçım kendisi. Bir fotoğraf mı çeksek acaba ya? Ya böyle kalsın böyle. <laughs> Nasıl? Arabada geliyor tık tık bak şimdi tızı gibi. Ah yavrum, ah! Ya ne bassan? Basmadı. Allah Allah ya. Her koltuğu buldu oturuyor işte böyle bizim işte. Samet kapat videoyu. Samet biz nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyorlar abi? Reşadiye.
Reşadiye. Reşadiye Zinav Kanyonu.
Ona. Lan böyle yol mu olur? Yola bak ya. Yakıttan tasarruf yapalım usta. Kontak kapatalım.
Evet.
Yakıttan tasarruf. Sal gitsin. Lan nasıl rüzgar esiyor? Ha. Ah. Hadi gidiyor ha. Bir hoppa videosu çekmemiz yok mu? Ha, bir hoppa videosu çekmemiz yok mu? Bir hoppa videosu çekmemiz yok mu? Ana işte bitti. Durmak yok, yola devam. Dakikaya bak ha. Dört dakikaya ayarla bırak. Dört dakika, beş dakikaya ayarla.
Traktörü ne diyor?
Hayır, traktörün güzelmiş ha. <laughs> Anasını satayım, şeytan diyor ki buradan aşağı salla gitsin diye ama yükseklik korkum var. <laughs> Bak.
Üç dakika oldu, kapatayım mı?
Ya yok, kapatma. Beş yaparım. Yan çekeceğim.
Aa bak millet oradan gidiyor, gördün mü? Aa bak oradan gidiyorlar. Ben motor sokabilir miyim?
Ama içeriye sokamayız abi. Yasaktır yani.
Şuraya park etsek.
Nereye git ya? Abi nereye git istiyorsan?
Aha. Şuraya bırak ya.
Ha buraya gel.
Gölge bir yer. Dur dur lan.
Evet. Bugünkü yolculuğumuz bu kadardı. Ne demek istiyorsun Mehmet abi bu konuda?
Hadi gidelim. Kanyona gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Reşadiye'nin Zinav Kanyonu'na geldik. Şimdi aşağıya ineceğiz, gelin. Samet seni de çekeyim mi? <laughs> Seni de çekeyim mi?
Peki abi görsünler.
Dur seni de çekeyim. Hadi gidiyoruz. Ya Allah. Arkadaşlar yolları biraz bozuk ama yine de gelebilirsiniz tabii. Ben motorla geldim, siz de gelirsiniz. Ne mi lan?
Abi düşmeyek de aman dikkat et. Yani düşüyordum.
Ya atla atla bir şey. Oo. Abi.
Ayakkabılarla suya giriyoruz. Oo. <laughs>
Oraya bir. Evet neredeyiz? Sametciğim neredeyiz?
Neredeyiz abi sen söyle.
Kanyon'dayız. Reşadiye'deyiz.
Ses yankı yapıyor ha.
Lan keşke motoru abire soksaydık ya.
Şimdi sokamazsın ki, imkanı yok.
Değil mi? Evet arkadaşlar gelin. Gel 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 gel. Serinlemek isteyen arkadaşlar gelsin. Aha. Göden. Göden ne lan? Kurbağa. Kurbağa kurbağa göden ne? Sametciğim.
Efendim.
Merhaba de bakayım. <laughs> Ulan böyle gitti çıkmıyor ki. Şey Samet. Her ihtimale karşı e, düşeriz düşeriz diye kaskı kafadan çıkarmıyor.
<laughs> Ha, adam ayakkabısını atmış bak oraya. <laughs>
<laughs> Git git. Ben ne bekliyorum? Adam turist sever gibi geziyor usta.
<laughs>
Gel. Turist sever nereye gidiyorsun?
Selamünaleyküm.
Merhaba abi.
Şuraya baksana abi, çok güzel ya. Bu, bu buranın altından mı geçeceğiz abi?
Ne?
Buranın altından mı geçeceğiz yoksa?
Lan nasıl geçeceğiz? Sana derenin altından ne geçti?
Buradan mı?
Buranın altından geçemez lan.
Aynen.
Dur ben bir deneyeyim.
<laughs> Nereye bakıyor?
<laughs> Ya usta <laughs> geçemiyorum usta.
Geçemezsin, gel.
Burada geçelim, şuraya dolaşacağız. Ben de ıslandım ya.
İnsanlar var yukarıda, gel.
Şuraya dolaşacağız. Bana bana baksana bir. Bana çektim bir de.
Gel.
Oo bak burada daha güzelmiş. Biz niye bu kapıdan gelmedik?
Ne bileyim abi.
Biz niye bu kapıdan gelmedik?
Abla ben şöyle taş buldum.
Ben buradan atlarım ya. Atlayabilir miyim? Atlarım. Evet ben buradan atlarım.
<laughs> Atla.
Atlayayım mı? Orada iyi değil mi?
Allah'ını satayım, şuraya bak.
Evet süper. Gel gel. Gel gel.
Devam. <laughs> Oo abi bura bayağı derin ha.
Ya bir şey yok gel.
Tabii.
Gel lan gel. Gel. Gel gel. Bir fotoğraf çeksene. Evet devam ediyoruz. Gel seni çekeyim gel.
Çek abi.
Hadi gidelim.
<laughs>
<laughs> Baba, baba, baba ne gidiyor yıkanıyor bak.
Acaba biz ayakkabılarımızı çıkarsak mıydık? <laughs>
Yürüyemezdik ki. Hep taşlık dolu burası. Önden devam et abi. Önden. Sen videoyu kapattın mı?
He dur açayım mı?
Aa, fark etmez. <laughs> Biraz şuradan gideyim ben.
Aa süper lan.
Evet. Şuraya baksana ya.
Arkadaşlar her ihtimale karşı düşersek de kaskı kafadan çıkarmıyor. <laughs> Ya da kafamıza taş baş gelir.
Ha millet çimiyor abi ileride. <laughs>
Evet abi gidiyoruz. Ama şey. <laughs> Eee bozulmuyor mu? Bitti mi? Sana fotoğraf çeksene.
Fotoğraf mı?
He.
Peki.
Gel ben de çekeyim.
Ha?
Gel ben de çekeyim.
Gel.
<laughs> Dur bekle. Bir, iki, bir, tamam. Hayır. Tamam. Hayır tamam. Kaskı camı indireyim. İndireyim ya, indirmeye gerek yok. Evet arkadaşlar. Bugün videoyu göndereceğiz. Hepsi bu kadar değildir ya. Bu kadar.
Harbiden de güzelmiş ha abi mekan.
Ha?
Harbiden de güzelmiş yani.
Ben sana ne dedim?
Sen biraz daha ilerle abi, ben arkandan devam ediyorum şimdi.
Yalnız sanki bana batıyor mu ne?
Oo bayağı ya burası.
Bayağı derin ama.
Evet.
Ama gittikçe de gidiyor.
Islandık yani, sana söyleyeyim, bayağı ıslandık.
Gel gel.
Gel gel gidiyoruz.
Aa, yüzmüş gibi oldum ha.
Ne?
Yüzmüş gibi oldum abi.
<laughs> Yüzmüş kadar oldu değil mi?
Evet.
Gel gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Reşadiye'nin Zinav Kanyonu. Tamam, Tabiat Parkı diye geçiyor aynı zamanda da. Tokat'tan gelecek arkadaşlar, zaten Tokat'tan gelebilir. Hadi gidelim. Gel. Biz nereden geldik buraya?
Nereden?
doksan kilometre yoldan geldik.
Evet.
Peki neyle geldik?
Motorla.
Motorla. Ama daha da gidiyor ha.
Hı.
Devam var yani. Evet arkadaşlar, gitmeye devam ediyoruz şu an.
Abi bayağı derin orası ha.
Ay derinleşti ama vermesin.
Neyse.
Sanki biraz daha mı ıslandım ne? <laughs> Sanki biraz daha.
Oo, bayağı derin.
Bu buz gibi. Bu buz gibi.
Aa, alt takımları hissediyorum.
<laughs> Bizimle buraya gelmek isteyen arkadaşlar gelebilir arkadaşlar. Daha bir şey nasıl düşürdüm. İyi.
I am my Tyson.
Bizi yakalayan arkadaşlar motorla buraya getiririm. Sanki biraz daha ıslandık gibime geliyor.
Abi bayağı ıslandık ha.
Bayağı bir ıslandık.
Ananı satayım.
Galiba hmm, şey kaskım ıslanıyor. <laughs> Daha yedek kaskım ıslanıyor. <laughs>
Kaskı çek, çantam ıslanıyor.
Ben geçtim gel.
Samet gelsene, ne bekliyor?
Gelmeye çalışıyorum abi.
Evet arkadaşlar. Bizi yakalayan olursa tamam mı? Instagram'da ya da YouTube'da herhangi bir yerde bizi yakalayan olursa motosikletle biz söz veriyoruz. Yakalayan arkadaşı buraya getireceğiz. Buraya getirip suya sokacağız, gezdireceğiz.
<laughs> Suya iyice sokarım seni. <laughs> Dert etme.
Nereye geleceğiz? Reşadiye'nin Zinav Kanyonu'na. Galiba ben ıslandım. <laughs> Evet, o zorlu yollardan sonra biz. Tamam ama arkadaşlar bakın bakın. Sevgili savaş yapıyorlar ama.
Dövüşüyorlar.
Daha devam ediyor arkadaşlar, gidiyor, devam ediyor. Galiba kanyonun sonuna geldik şu an.
Burası sonu mu abi? İlk başa baksana.
O da kitleye rağmen. <laughs>
Yeter abi, daha ilerleyemeyelim bence.
Evet, devam ediyor.
Abi daha nereye gidiyorsun?
Bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Yeter.
Sence yeterli mi? Bence yeterli. <laughs>
Yeter. Kapatalım. Hadi son sözlerini söyle, şuraya geç. Abi.
Ya şuraya geç ya. Aa, yok tamam. Neyse şu tarafa geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Neredeyiz biliyorsunuz, söyledik zaten. TOKAT'ın Reşadiye ilçesine bağlı. Pardon, düzeltiyoruz. Tokat'a TOKAT'ın Reşadiye ilçesindeyiz. Reşadiye'nin Zinav Kanyonu diye var. Tabiat Parkı diye geçiyor. Gördüğünüz gibi bu kanyondayız zaten. Kaç dakikadır artık biz de bilmiyoruz. Su halinde yüzüyoruz. Yani suyu da ıslanmadı ama yine ıslandık. Biz de diyoruz ki Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip eden takipçilerimizden, bizi çarşıda, yolda, izde yakalayan, abi ben seni takipçiyim deyip bizi yakalayan arkadaşlara söz veriyoruz. Kanyona getireceğiz. Tabii ki annesi ve babasının izniyle.
Evet.
Annesi babası izin vermediği sürece getiremeyiz. Evet, neredeyiz? Kanyona devam.
Videoyu kapatıyorum abi.
Tamam, kapat.
Yeterli.
Evet. Arkadaşlar kaskın önemini şimdi göstereceğiz size. Bakın şimdi seyredin. Şuradan taş yağar mı? Belli olmayabilir. Ama yine de deneyelim.
Daha büyük adam. Daha büyük adam.
<laughs>
<laughs> Ya bir dakika boş ver. Bir, iki, üç.
Abi bana niye?
Beş. Tamam mı?
Tamam.
Dayı o araba buraya vuruldu mu dayı? Oha!
Ha, hiç girme.
Gireriz ya, ne olacak ki?
Zaten ıslanık doğru ya.
Geçebilir miyiz?
Geçeriz ya ya sen.
İyi lan, geçtik lan. <laughs> Kanyondan çıktıktan sonra biz. Aşağılara doğru alabiliyorsan kolumu yapsan
Oo bayağı iyi abi buralar. Bak ağaçlara bak lan, çok güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya kesip bana at.
Ne?
Buraya kesip bana at. Çok güzel.
Görüyor musun? Önden kamerayı da ön tarafa doğru yaklaştırdı. Kanyonun olduğu yere çevresini geziyoruz arkadaşlar.
Daha da tepe demeden gidiyor valla.
İşimiz bu.
Bize hiçbir şey fark etmiyor.
Yeter ki motor olsun usta.
Aynen öyle. Nere olursa olsun.
Yani. Evet bak şimdi asıl göle geldik. Asıl Zinav Gölü'ne geldik arkadaşlar. Kanyondan sonra göl. Hepsi yan yana zaten bunlar.
Bak burası çok güzel yer ha.
Dur daha manzaraya gelmedim. Dur.
Oo.
Şeytan diyor ki şuradan aşağı uç.